Sitelerimizde, rezidanslarımızda e, en büyük gider kalemi olan enerjinin e, maliyetinin karşılanması e, ve buna bağlı da enerjinin yönetilmesi elzem bir durumdur. Şu anda e, tesislerimiz dediğimiz sitelerimiz ve rezidanslarımızda merkezi sistem, hamam, sauna gibi birçok sosyal alanlarımız belli bir enerji üretmektedir. Bu enerjinin de kaynağı elektrik ve su enerjisi. Biz bu enerjiyi doğru yönete-, yönetemezsek gider kalemlerimiz çok üst seviyelere çıkacaktır. Örnek göstermek gerekirse elektrik tesisatını yapabileceğimiz bir kompansasyon panosuyla harcamamızı yüzde otuz beş indirebileceğimizi birçoğumuz bilmiyor. Veyahut da merkezi sistem, hamam, sauna ve havuzlara giden suyun e, sertliğinin alınmasıyla ilgili küçük aparatların takılmasıyla su sorunumuzun ve mekanik tesisatın daha çok zarar görmesini engelleme birçoğumuzun aklına gelmiyor. Bununla birlikte tesis yönetim firmaları bu konularda size rehberlik yapacak ve önünüzü açacaktır. İkinci bir husus, yaz ve kış aylarında gelen merkezi sistem faturalarının her dönem tartışılması. Bu konularda da gerçek doğru faturama nasıl ulaşırım diye araştırma yaptığınızda lütfen yönetiminizin size okuma firmalara ulaştırdığı faturaların üzerindeki fatura, gelen fatura miktarı ve harcanan suyun resmi karşılığını topladığınızda eğer ki size gelen makbuz üzerindeki e, İKDAŞ faturası veyahut da İSKİ faturası, İstanbul özelinde söylüyorum, e, doğru reel fatura ise herhangi bir e, yüksek ödemenin olmadığını bilmeniz gerekir. Yüksek ödemeler sadece sizin kendi kullanımınızla alakalıdır ama yönetiminiz, örnek veriyorum, on bin lira gelen bir faturayı hesaplamada on beş bin lira gösterdiyse burada gerçekten bir sıkıntı ve usulsüzlük var demektir. Buna tenezzül eden site yönetimleri e, olmaktadır. Bunun için de e, yine yazılımla birlikte bunların tamamına, bu verilere ulaşabileceğiniz kurumsal tesis yönetim firması sizin maliyetlerinizi düşürdüğü gibi şeffaf yönetim anlayışıyla e, bilgiye e, hızlı ulaşımınızı da sağlayacaktır.